Madina, itaatkar erkek mi yoksa baskın erkek mi?
Ee, romantik erkek istiyorum.
Romantik mi?
Evet.
Çok güzel. Nasıl bir romantik olsun?
Ee, e, çok çiçek olsun, çikolat olsun.
Ne yapsın sana?
<laughs> Evet, çikolata çok severim.
Çikolata ve çiçek diyorsun.
<laughs>
Bence bir şey söyleyeyim sana. Türkçe anlıyorsun değil mi?
Ee, iyi değil.
Çok az. Aynen. Bence sen çiçeksin. Çiçek almasınlar sana.
Oo, <laughs>
Bak çok romantiyim değil mi? <laughs> Merhaba, nasılsın Kübra?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok iyi. En son tokat atmıştım bana.
Evet, hala sinirliyim.
<laughs> Hala içimde hissediyorum o tokadı. <laughs> Kübra, sana kısa bir soracağım. İlişkide baskın erkek mi yoksa itaatkar erkek mi?
Ya kanka ikisi de karışık olsun ya.
Ortaya karıştırıyorsun.
Aynen, orta karışık olsun. Ya baskıcı da olsun birazcık.
Nasıl bir varlık çıkıyor öyle?
Hani kıskansın etsin böyle e, karışsın bana ama bir yandan saygılı da olsun. Küfür etmesin mesela.
<laughs> İnşallah bulursun.
Kanka bulmuştum da işte. Yapacak bir şey yok.
Benim yüzümden... <laughs> Baskıcı erkek mi, itaatkar erkek mi?
İtaatkar.
Neden?
Domuz öküz olmasın. Neden baskıcı?
Aa, sende çok olay var şimdi. Ne yaptılar kız sana, anlat bakayım bir.
Aldatıldı.
Aldatıldın mı? Ya bu kızlar, oğlum kızları niye aldatıyorsunuz ya? Oğlum kadınlar çiçektir, güldür, börtü böcektir. <laughs>